Tasarruflu kullanım püf noktaları neler? Tabii ki sakin kullanın. Bu içten yanmalı araçlar için de geçerli. Genel bir durum bu. Geri kazanımın verimli kullanımı. Yani aracı ben şehir içlerinde özellikle geri kazanım seviyesini hep en yüksekte kullanıyorum. Hem tek pedallı bir sürüş deneyimi sunuyor. Çok rahat ediyorum. Yani fren pedalını neredeyse hiç kullanmıyorum desem yeridir. Sadece acil durumlar, fren refleksine göre kullandığım durumlar oluyor. Veya çok dik rampalardan ağır ağır inmek istediğim durumlarda kullanıyorum. Ama onun dışında zaten sakin kullandığım için neredeyse freni hiç kullanmıyorum gibi bir şey oluyor. Hem fren balatalarım ve disklerim daha uzun ömürlü oluyor bu şekilde. Hem de olabildiğince araç şarj etmiş oluyor rejeneratif frenleme sayesinde. Tabi burada unutmayacağınız bir nokta var. Kesinlikle rejeneratif frenlemeyi sonuna kadar kullanayım, ben olabildiğince tasarruf sağlayayım deyip freni kullanmaktan gözden çıkarırsanız, yani fren refleksinizi kaybederseniz belki bugüne kadar yaşamamış olabilirsiniz ama bir an olur, bu hayatınıza bile mal olabilir veya bir başkasının hayatına mal olabilir. Kesinlikle daima fren refleksinizi kaybetmeyin. Yani en ufak bir durumda yine frene yönelmekten çekinmeyin. Kabin iklimlendirmesini yalnızca gerekli durumlarda kullanın ve mümkün olduğunca bölgesel ısıtma soğutma tercih edin. Bir diğer tasarruflu kullanım püf noktası bu. Kışın koltuk ısıtma kullanın mümkün olduğunca, ilk bindiğinizde özellikle çok daha hızlı bir şekilde ısınıyorsunuz ve daha az enerji harcayarak. Ya bir de klimayı veya ısıtmayı, soğutmayı etkinleştirdiğiniz zaman araçta sadece siz varsanız sadece sürücü kısmını etkinleştirin. Klima menüsünde mevcut. Sadece sürücüye dokunduğunuz zaman hem yolcu tarafı hem arka tarafı kapatıyor. Sadece sürücüye odaklı bir iklimlendirme sağlıyor. Bu da enerji tüketimini azaltıyor ısıtma ve soğutmanın. Yani bunları yaparsanız daha az enerji tüketmesini sağlarsınız bu birimlerin.